É, o pessoal perdendo tudo, cara.
O yüzden de kimin ne yazdığını okuyamıyorum. Yayın bittikten sonra görebiliyorum. Kusura bakmayın. Kamerayı çevireyim. Şu anki durumu göstereyim size.
Vai pra lá. Bota aqui assim pra lá.
İnsanları çıkartıyorlar, tahliye ediyorlar, eşyalarını tahliye ediyorlar edebildikleri kadar. İtfaiye, polis, belediye, herkes yardımcı oluyor. Bizim evin önünde sabah 6.30'da su gerilemeye başladı, geri çekilmeye başladı. Sonrasında şu saatlerde, yani şu an saat 12.34, tekrar su gelmeye başladı. Bir saattir ekmek arıyorum. Çok şükür bir yerde bulabildim. Sıra vardı. Sıraya girdim, ekmek aldım. Ekmek bulabildim. Dün akşam burası doluydu komple. Karşı tarafta tahliye çalışmaları devam ediyor. Yani bu paraleldeki bütün sokaklar aşağıya doğru komple su. Sivil araçlar da dahil komple kurtarma çalışması devam ediyor. Evet, çekilmeye başladı demiştim. Sabah 6.30 bir yarım metre çekildi, bizim evin oradan bahsediyorum. Şimdi tekrar gelmeye başladı. Kaldırımdan asfalt patladı ya, böyle bir şey yok. Asfaltın altından su geliyor şu an. Bakın. Şimdi bizim eve gitmek için iki blok arkadan dolaşmam gerekiyor çünkü en sığ bölge üst taraftan girişte. İşin kötü tarafı bir de soğuk. Bir de soğuk başladı maalesef. Bunun bir üstü bizim sokak. Bir alt taraf böyle. Será que pá? Não, aí não dá.
Ah, aqui pelo canto aqui.
Aqui sim. Buradan arkadan bir blok arkadan dolaşıp eve öyle gideceğim. Aí. Não, não pode passar aí.
Aí, cara. Vê?
Selam Kıvanç Bey. Evet, canlı yayın. Ha, nihayet düzeldi uygulamada. Dün çünkü mesajları göremiyordum. Yayın bittikten sonra görebiliyordum.
Vai, vem embora, vai embora.
Bayan da evinden bir şeyler aldı gidecek ama ela vai pra cá? Pra. Ha, tem que passar aí.
Böyle çizmelerle dolaşıyoruz. Çizmelerin boyunun yetmediği yerler var. Bir de bu geçen arabalar var maalesef, 4x4'ler yolun ortasından. Şimdi onların sıkıntısı ne? Su seviyesini görüyorsunuz. Araba geçtiği an suları evlerin önüne doğru ittiriyor. İçeri su giriyor. Evlere su giriyor. Yani burası en iyi bölge, öyle söyleyeyim. Şu aşağısı çok berbat. Şimdi buradan bizim eve gitmek için şu sokağa dönsem yine geçemiyorum. Bir üst bloktan dönmem lazım. Yok yok. Daha yeni açtım. Bir 5 dakika falan oldu Kıvanç Bey. Çoğu bölgede elektrik yok şu an. Bir arka sokakta durum bu, hiçbir şey yok ama bizim sokak aşağıya doğru berbat. Bir saattir ekmek arıyorum. Evet, gece burası komple doluydu. Ha, dolu. Mecburen buradan geçeceğim.
Dá pelo cantinho aqui.
Vamos ver.
Ou quer fazer a volta por lá?
Bakalım çizmelerin boyunu geçmezse buradan geçeceğiz. <laughs> Ha?
Hein, Al? Quer fazer a volta por lá? Tu acha que por aqui dá? Sei, pelas duas.
Eu acho não dá aqui.
Hã?
Não dá aqui.
Então vamos fazer a volta ali. Vamos vir tirando.
Buradan geçemeyeceğiz. Bir blok arkadan dolaşmak daha mantıklı. Ha. Ya biz donuyoruz, bu adam terlikle geziyor, ben anlamıyorum bunları. <laughs> Bu kapıları, pencereleri monte ettikleri bir köpük sprey var ya. Onlardan aradım, bulamadım. Naylon bulamadım. Hiçbir şey yok şehirde. Yani çoğu yer kapalı. Evet, güneyi burası. Sözde güneyi en soğuk bölgesi. Böyle de enteresan bir yer burası.
Şu an gidiş istikameti olarak sadece Uruguay tarafı kaldı burada. Daha önce oturduğum sokağa geldim. Yeni evle ikisinin arasında 50 metre bir şey var. Ama daha önceki ev iki katlıydı. İyiydi yani. Selamlar Mehdi. Evet, dün de böyle ufak ufak sinsi sinsi gelmeye başlamıştı. Gece top yaptı. Daha önceki oturduğum ev şu bej rengi olan. İki katlı olduğu için en azından üstte rahat edebilirdik ama maalesef. Teşekkür ederim. Herkese geçmiş olsun, ne diyelim. Evet, <laughs> eve girebilmek için bu taraftan dolaştık. Bir iki blok arkada. Başka türlü giriş yok. Birazdan eve yaklaşınca Wi-Fi'ye bağlanacağım için yayın gidip gelebilir. Çok teşekkür ederim Salih. Dün burası şu noktaya kadar doluydu. Sabah 6.30 sular çekilmeye başladı. Evet. Benim eve aldığım önlemleri göstereyim size. Brezilya hükümeti güçlü ekonomik olarak ama yardım ulaşmıyor. Çünkü bölge çok büyük. Brezilya çok büyük. Ben böyle bir şey yaptım buraya. Arkasına kum torbaları dizdim. Gıda sorunu var. Evet. Buraya da böyle bir şey yaptım. Yine arkasına böyle poşetlerle kumlar doldurdum. Kapı girişine aynı ama su oraya kadar geldi. Çok şükür girmedi. Ama karşı evlere hep su girdi. Buradan aşağısı zaten derinleşiyor.
Yani hükümetin yapacağı çok fazla bir şey yok. Tek yardım ulaştıracağı nokta helikopter. Yani o kadar da helikopter Brezilya'da yoktur herhalde. Aslında var İBAN devletin verdiği ama bunun yanında çok da dolandırıcılık oldu burada. O yüzden bu işlerin vebaline girmek istemiyorum. Salih Bey, yani o İBAN miban o işleri tamam var ama adamların bir araştırayım, olmadı paylaşırım. Ama resmi devletinkini, yani Rio Grande do Sul eyaletinin verdiği IBAN numarasını, çünkü milyon reais dolandırdılar insanları burada ve şu an en büyük sorunumuz da hırsızlık. Az önce o kafasına televizyonla geçen gerçekten kendi evinden mi aldı, birisinin evinden mi çaldı belli değil yani. Böyle Wi-Fi'ye bağlandı. Çok şükür bizim şey kestiler. Neden bu kablolardan kopanlar? Burada da aynısı olacak yani. Ya Fefe sen ne kadar gereksiz birisin ya. Gerçekten sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Yani insanlar burada ölüyor, suların içinden, sellerin içinden cesetler toplanıyor. Sen dalga geçen, alay eden mesajlar atıyorsun orada. Yani neyse. Kimseyi engellemek gibi bir huyum yok. Ama sen hak ediyorsun aslında yani. Yağmadan bol bir şey yok burada Kıvanç Bey. Şu an yağmadan bol bir şey yok. Amin, amin. Allah herkesin yardımcısı olsun. Sadece burada yerin değil, herkesin. Yani her yerde bir bokluk var ya.
Ah, tá enchendo mais, né?
Enşen
Coisa ali, ó.
sim.
Não tava em cima daquela porta ali. Agora eu olhei, tá em cima já, ó. Ai, eu botei eu tô esperando uma doação.
Kadıncağız evine su girdi.
A 1:30 a mulher vai me doar umas coisas ali do. Aí eu tô esperando pra ir pra casa de novo. Não tá?
Şurada 10 metre fark var. Onun evini su bastı. Bizimkine girmedi.
Agora já tá, ó.
Sim, sim, sei.
Há uns menos 5 minutos não tava.
Sabah 6.30'a kadar oturdum mecburen. Maalesef her yer geri kalmış burada. Yani önce bir şehir planlaması yapılır, altyapı olur, ondan sonra şehir kurulur falan ama burada öyle bir şey yok. Yok. Burada yollar kavisli olduğu için en güvenli nokta ortası. Çünkü en yüksek nokta ortası. O yüzden arkadaş yolun ortasından yürüyor.
Minha casa tá aí tá dentro d'água também?
É?
Eu tenho dentro d'água lá.
Água?
Tereza, tem dentro d'água.
Não, eu tenho água aqui.
Aqui não? Não tá dentro d'água ainda, ai, amém. Tomara que nem
Subi aqui ontem, madrugada, 6, 6 e meia.
É, a minha entrou, a primeira vez que entrou foi essa noite na minha casa.
É.
Mas esvaziou.
Depois começa descendo aí.
Mas agora tá subindo de novo, ó. Ai, isso, eu tô apavorada, não sei nem nadar assim, ó.
Abicim biz donuyoruz. <laughs> Adamlar terlikle geziyor. Ben anlamıyorum ya. Bakın benim halime. Mont, kazak, çizme. <laughs> Adamlar terlikle geziyor. Köpük bulamadım. Köpük, sprey köpük. Bulsaydım çok güzel olacaktı. İçim tam rahat edecekti. Çünkü bu kum torbaları yeterli gelmedi buraya. Bunlar şu kapının girişine 1 metre yükseklikte böyle bir köpük sıkacaktım. İzole etmek için. 20 günle bir ay arası daha diyorlar Medi. Bu durum böyle devam edecekmiş. Ta ki yukarıdaki o su basan şehirlerden bu tarafa gelen sular buradan okyanusa akana kadar devam edecek diyorlar. Bugün içinde yağmur var dedi meteoroloji, bilmiyoruz artık. Bir de yağmur gelirse çok kötü olacak.
Gıda ve temiz suyu nereden, ne zaman temin edebileceği belli olmadığı için kimse kapısına gelene gıda ve temiz su anlamında yardım da etmez. Etmiyor zaten. Ya bir saattir ekmek arıyorum ya. Bir saattir. Çünkü şey gelmiyor. Nakliye durdu. Yol olmadığı için. Un gelmiyor. Ne bileyim malzeme gelmiyor. Fırınların çoğu kapalı. Açık olanda da sıra vardı. Bekledim işte. Ekmek aldım. Evet, oraya da bir askeri kamyon geldi. Muhtemelen yardıma geldi. Buradan çıkışın tek yolu Uruguay. <laughs> Ya her şeyi bırakıp gideceksin. Evet, başka çıkış yok. Uruguay'a gideceksin, bırakacaksın. Anca o.
O velhinho quer comprar pão e o rapaz que a velhinha deve estar fechada, mas tá cheio d'água. Tadinho.
Ay. Aa, şu adam yaşlı, tek başına yaşıyor. 90 küsur yaşında. Zor yürüyor zaten. Her gün burada fırın var bizim. Oraya geliyor. Bir şeyler yiyor orada. Ekmek alıyor gidiyordu ama şimdi geçemiyor. O adamcağızı da gidip ekmek almak lazım. Şu yolu kapattılar. Dün zaten sonuna kadar şeydi. Çöp konteynerini çektiler. Araç girmesin diye. Yine de buraya 4x4'ler girdi çıktı. Bu suları böyle ittirdi, evlere girdi. Vallahi yapacak bir şey yok muydu? Buradayız. Askeriye, polis, Deniz Kuvvetleri 5100 asker gönderdi buraya, bu bölgeye. Yardım ediyor ama yardımdan ziyade polisler hırsızların peşinde koşuyor. Yağmacıların peşinde koşuyor. Yani böyle de ironik bir durum var. Diğer şehirlere gidemiyoruz. Nedi? Çünkü buradan o tarafa gitmek için yol lazım. Köprü lazım. Onlar da yok, sular altında. Zaten doğru düzgün yol olmadığı için böyle bir ince asfalt, altyapı yok. O sel sularıyla hepsi gitti. Será que a belinha fechado aí?
Eu acredito que sim.
Sim, fechado.
Tem até um caminhão do quartel lá.
Yok maalesef. Burada benim bu eve 3 kere hırsız girdi. Cumartesi pazara bağlayan gece bir sürü şey çaldı. 3 kere girdi aynı gece. Burada 16 tane kamera var. Güvenlik kamerası. Biri yakalandı ertesi gün. Gittik polis merkezine teyit etmek için, onaylamak için bu diye. Polis dedi ki bir kişi yetmez, iki kişi daha lazım onaylamak için. 2 tane komşu götürdüm. Onlar da onayladı. Ertesi gün o hırsız buradan geçti. Adamın 51 tane sabıkası var. Yani burada kanunlar böyle maalesef. Bir de 15-16 yaş sınırı var. Zaten özellikle suç oranlarında onları kullanıyorlar. Böyle ki ceza almasınlar diye. Ya hapishanede bayram izni bilmem ne izni diye bir tek burada var herhalde Güney Amerika'da. Şimdi burada açacağım. 1-2 saat sonra merkeze gideceğim. Oradan canlı yayın açacağım. Ki daha net buradaki şeyi görün diye. Bakın ileride caddede adam artık tekne kullanıyor. Araç değil. Yani buradan aşağısı komple artık teknesi olan tekne kullanıyor. Aynen bugün eşimle kızımı göndereceğim güvenli bölgeye, kasinoya. Orada bir kamp var, belediyenin kampı. Orada kalacaklar. Ben de burada nöbet tutacağım. Yani en kötü yapacağım şey, en iyi yapacağım şey. Burada bir merdivenim var. O merdiveni dayayacağım buraya. Bunun üstüne çıkacağım. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, ilginize teşekkürler. Ben dediğim gibi 1-2 saat sonra bir yayın açacağım. Merkezden, diğer bölgelerden. Tekrar görüşürüz.